Balıkesir'in Gönen ilçesinde, annesinin kayıp ihbarında bulunduğu genç kız, evindeki kanepenin içinde ölü bulundu, olayla ilgili itirafta bulunan baba tutuklandı. Alınan bilgiye göre, polis ekipleri, Karşıyaka Mahallesi dört bin on altı sokakta yaşayan Hafize Sevilen'in, on sekiz yaşındaki kızı Eylem Sevilen'in gün içinde eve gelmediği ihbarı üzerine araştırmaya başladı. Ardından başka bir aile yakınının Sevilen'in evindeki kanepenin içinde hareketsiz yattığı bilgisini vermesi üzerine, ekipler Sevilen'i burada buldu. Sağlık ekiplerince yapılan kontrollerde yaşamını yitirdiği belirlenen Eylem Sevilen'in cenazesi, incelemelerin ardından Gönen Devlet Hastanesi morguna gönderildi. Baba Sevilen'in emniyetteki ilk ifadesinde, kızını arkadaşının doğum gününe gitmek istediği ve bir erkek arkadaşı olduğundan şüphelendiği için boğarak öldürdüğünü itiraf ettiği öğrenildi. İşlemlerinin ardından Gönen Adliyesi'ne sevk edilen zanlı Murat Sevilen, savcılık ifadesinin ardından çıkarıldığı nöbetçi hakimlikçe, alt soya karşı kasten öldürme suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi.